Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün böyle sizlerin niyetine kapattım siz değerli izleyenlerim. Bugün böyle gönlünüzden ne geçiriyorsanız umarım böyle fincanınızda yansır. Ee, şimdiden yorum yapan, beğeni atan siz değerli izleyenlerimin ne dileği varsa dileği gerçekleşsin inşallah arkadaşlar. Şöyle bir açalım. Şöyle bir gösterelim. Biraz ekrana sığamıyorum arkadaşlar ama şöyle bir. Hane içinde bir problem var, bir konu var. Hane içindeki bu konu, sıkıntı her neyse arkadaşlar, hatta bir gözyaşı var. Ee, önemli bir konu, önemli bir konunun aydınlanması var ama bir konuşarak çözmeniz gerekiyor. Burada bir kaos var arkadaşlar, bir kırgınlık, bir tez canlılık ve istediğinizi alamıyorsunuz. Ee, bu büyük bir ihtimal böyle aileniz olarak görüyorum, eşinizle alakalı olabilir. Burada böyle karşınızdaki kişi e, biraz böyle size karşı aslında eskiden hassasmış ama şu an böyle e, bu hassaslığı üzerinden kalkmış. Biraz zorlandığınız bir durum. E, dış etkenler çok karışmış bu konu. Her neyse hane arasında önemli olan ortak bir karar verilmesi gereken konuya böyle dıştan e, etkenler katılmış arkadaşlar. Ama e, siz bu bulunduğunuz durumla ilgili böyle fikirlerinizle ilgili bir kez daha söyleyeceksiniz. Kendinizi böyle bir kez daha anlatacaksınız. Ama daha önceki böyle konuşmanızda sanki saygı duyulmamış, önemsenmemişsiniz, sizinle zıt konuşan, size gerginlik yaşatan bir enerji görünüyor. Yani karşınızdaki kişi sanki böyle sizin enerjinizi dibe çekiyor. Böyle bir pohpohu seven, davranışları sizi ve ortamı geren bir yapısı olduğunu, yani belki o yüzden böyle bir ortak kararda önemli konuları aydınlatamıyorsunuz. Böyle bir ortak karara varamıyorsunuz. Hem de böyle bir konuyu aydınlatamıyorsunuz. Çünkü karşınızdaki zıt böyle hemen yükselen bir kişi olduğunu görüyorum. Davranışıyla sizi, ortamı germiş. Şimdi bu dış etkenlerden kaynaklı bu konuşma askıda kalmış ama tekrardan böyle bir konuşma yapacaksınız. Yanlışlarınızın, yanlışlarının böyle farkında değil. Bu bir ailenizse aile büyüğünüz ya da böyle eşiniz olabilir. Ama yaşı, yanlışlarının kırdığının, e, üslubunun farkında değil. Aslında böyle e, bir denge sağlanacak arkadaşlar. Biraz sizi zorlayacak ama buradaki bu ortamı geren, farkında olmadan ağzından çıkan sözleri bile önemsiz hareket yapıyor. Yani önemli, önem vermiyor. Önem önem vermiyor. Yani kırılmışsın, üzülmüşsün, ağlamışsın, incilmişsin. Sanki böyle bir önüne duvar örüyor bu kişi. Ben bu kişiyi bir erkek olarak gördüm. Şöyle bir iki vadeyle bu durumla ilgili uğraşıyorsunuz. Yanlış giden bir şeylerin böyle düzeltilmesi E, bu durum artık her neyse arkadaşlar, sizi böyle bir hissizleştirmiş, böyle tekrardan bir konuşma yapacaksınız ve e, karşı tarafın anlayacağı şekilde olacak arkadaşlar. Ve yumruğunuzu masaya bir defa vuracaksınız. Çünkü bu durum bulunduğunuz ortamı da düzeni bozuyor, enerjisi de kilitliyor. Sonra böyle bu durum sonrasında ne olur derseniz bu kişi de farkına varıp bir mahcubiyetlik, bir özür dilemeyle bu durum düzelebilir. Çünkü gerçekten karşınızdaki kişiyi ve böyle bir aile arasındaki önemli konu her neyse bir türlü ortak noktaya varıp bu konuyu konuşulamıyor. Yani bu aile büyüğünüzle alakalı olanı olmalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada bir sıkıntı var. Bu sıkıntı konuşulması gerekiyor. Bakın kollarını kenetlenmiş, çok umursamış, umursamamış gibi. Aslında bu yumruktan sonra bakın bir yumruğunuzu vuracaksınız. Bu yumruktan sonra birkaç zaman kendine gelemeyecek. Sizden de beklemiyor böyle bir tavır ve ondan sonra bu kişi sizden bir özür, bir mahcubiyetlikle, çünkü arada kalanlar da var durumla alakalı her neyse. Bu arada kalanlar da artık e, gerçekten gerilmeye başlamış. Çok fazla uzamayacak ve o da sizinle oturup bu konuyu aydınlatacak ve çözülecek olduğunu da görüyorum. Ve gerçekten sonrası da aydınlık ve ferah olduğunu görüyorum. Ama burada bir durum var. Bu durumun düzeltilmesi gerekiyor ki böyle artık her neyse ve sonrası da zaten sizin hayrınıza olacak. Bunun da farkına varacak e, yaptıklarından arkadaşlar. E, sizle alakalı olabilir, çocuğunuzla ilgili olabilir. Böyle bir işle alakalı çözemediğiniz, uzlaşamadığınız, oturup iki laf edemediğinizi de görüyorum. Ama bazı sorunlar var. Evladınızın böyle iş sorunları, parasal sorunları da var. Bu falı dinleyen, hayır benim çocuğum yok ama benim parasal mevzum var. Evet, sizin parayla ilgili sıkıntınız var. Evdeki hesabınız çarşıya uymuyor. Eve gelene kadar böyle elinizde para var ama böyle bir cebiniz görmüyor. Bir bereketsizlik, bir şanssızlık yaşıyorsunuz. Bunalmışsınız. Böyle de artık böyle bir yılmışsınız. Bir böyle bitkinlik var. E, bu durum böyle hemen e, net bir şekilde çıkmış arkadaşlar. Bir, e, bir kişinin böyle hanenize enerjisi. Bu kişide böyle e, bir B harfi, bir D harfi, bir de A harfi var. Bu kişinin kem gözleri sizi yemiş bitirmiş, şeytan gibi olmuş. Sizi sizin e, evinize giren diyelim ki çok az cüzi bir miktar olabilir, binler olabilir, üç binler olabilir. Buna bile tenezzül eden, buna bile e, özenen e, bir kişi arkadaşlar. Evladınızı evladınıza nazar değdiriyor, size nazar değdiriyor eğer evli değilseniz. Böyle sizinle bir e, gönül hanenizle, hanenizle ilgili yaşadığın sıkıntıların e, sebebi bu kadın. Kısa boylu, böyle penguen gibi yamuk yürüyen birisi arkadaşlar. Sürekli fesatlık var. Saçları çalı gibi olmuş. Evet, çalı gibi enteresan yansımış bu kişi. Bu kişi e, zamanında aslında Feleğin çemberinden dönmüş bir kişi. Bu kişi eşinizin, evladınızın, hanenizin önünde şeytan gibi oturmuş. Aynı anda böyle durumları gözlemliyor. Ama burada diyorum ki e, iş sorunu sizinse, iş sorunu çocuklarınızınsa e, hayırlı bir kapısı var, hayırlı bir görüşme var. E, bu fal tamamen ne zaman dinlerseniz o zamanı baz alın. Çünkü ben burada bir geneli baz aldım arkadaşlar. E, bu büyük bir ihtimal ocağın on beşinden sonra olabilir e, ya da Şubat'ın on beşinden sonra olabilir. bir ile beş rakamı var. Şöyle bir önümüzdeki ayların e, bir on beşinden sonrasına bakın. Bir hayırlı iş talepleri, bir hayırlı iş görüşmeleri olacak. Ama bu kişi kimse bir fesatlığı, şeytanlığı net şekilde yansımış. E, bu kişi evliyseniz hani çocuklarınız neden bu sıkıntıyı yaşıyor? Neden bu kadar sorun? Ve bu kişi sürekli sizi çevrenizde halen daha var olduğunu görüyorum. Ama böyle e, bir dört vadedir, yani dördüncü aydan itibaren gelmiş olabilir. dört gün, dört hafta, dört ay, dört yıl öncesinden böyle gelmiş, dibinize yanaşmış. Sizi böyle bir türlü eliniz görüyor, cebiniz görmüyor. Bu kişinin fesatlığı yüzünden. Yüzünüze gülüyor ama arkanızdan konuşunca böyle kötü konuşuyor. Hep bir kusur buluyor. Sanki mükemmel kişi o, siz e, kötüsünüz. Ama halbuki o çok e, böyle demin de dediğim gibi feleğin çemberinden dönmüş. Şeytanınız çıkmış aslında arkadaşlar. Ben her zaman diyorum, kötülük yapanların ayağını her zaman dolaşsın. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Bir cevap beklediğiniz konu var. Bu konuyla alakalı böyle bir maske de var arkadaşlar. Bakın şöyle bir maskesini takan bir kişi var. Bu bir kişi var, çok böyle şeytanlaşmış bir kişi, insanlıktan nasibini almamış. Aslında böyle yılanlarımız çok fazla çıkmış. Bu yakın zaman içerisinde böyle kinini kusabilir. Şöyle bir üç gün, üç hafta veya saat üç gibi bir tartışma yaşanabilir. Bu tartışma işte, trafikte olabilir. Pardon arkadaşlar. Şöyle bir aksilikten kaynaklı şöyle bir uçak moduna alalım. Bir tartışma çıkmış arkadaşlar. Allah sizi kötü sözden, kötü oyunculardan, kötü sözden, kötü nefesten korusun arkadaşlar. Niyetiniz aslında böyle e, tek bir konuyla, konuyla alakalı uzun bir yola gidiyorsunuz. Yolunuz açılmış. yedi gün, yedi hafta ya da böyle e, ayın yirmi yedisinden sonra gideceğiniz bir yolunuz var arkadaşlar. E, burada bir akraba bağı olabilir ama çevre faktörü de var. Bilemiyorum ama şöyle bir e, böyle bir suratı net bir şekilde çıkmamış. E, şöyle bir e, kabarık saçlı birisi var arkadaşlar. E, bu kişi, bu bir erkek. E, gür saçlı olan, böyle önünde böyle beyaz tenlerde, açık tenlerde bir bayan var. Ama ben bunu bir hissediyorum. Bir akraba çevrenizde böyle yakın bir çevre enerjisi de olabilir. Bu kişiye bir dikkat edin. Bunda böyle bir M, e, bir de R harfi, bir de N harfi var arkadaşlar. Buna bir dikkat edin. Çünkü bu kişiyle ilgili bir sıkıntı yaşayacaksınız. Bir haber alacaksınız.
Ee, ama nasıl bir haber, nasıl bir sıkıntıdır? Bu böyle gelecek telefona bağlı ama çok da paniklemeyin. Çünkü e, bu sizi ilgilendiren bir haber değil. Kendiyle ilgili bir sıkıntı, bir haber olacak olduğunu görüyorum. Çünkü böyle gözünü, yüzünü böyle çok fazla net bir şekilde göstermemiş. Şöyle bir e, hanenin içerisinde bir ay doğmuş arkadaşlar. Ama ay yarım bir şekilde doğmuş, doğmuş. Bakın haneniz çok güzel bir kısmetle aydınlanacak arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.